Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mutfağıma da hoş geldiniz. Şöyle bugün ne yapıyorum kızım?
Brownie.
Ha, kızım brownie yapıyor. Şöyle yağ eritiyoruz. Ya çikolata mı eriteceğiz kızım içinde?
Hı hı.
Ha, çikolata eriteceğiz içinde. Şöyle.
O zaman yok aşkım.
Evet. Efendim annem. Tamam mama ye, tamam o senin olsun.
Bunu da koyayım.
Çikolatayı da ekledik içine. Kızımın başı müsait olmadığı için. Şöyle.
Sen bu burada eriye yorsun. Ben diğer malzemeleri yapalım.
İkisi bir eriyecek.
Aynen. Bu yavaş yavaş erisin.
O yavaş yavaş altını kıstık. Şöyle 3 tane yumurta kırdık. Yumurtayı çok severim ben. Bayılırım böyle yumurtaya. Aha, geçenlerde yumurtalardan civciv çıktı, kırdım şuraya elimin içine. Hepten tiksindim. Zaten sevmiyordum. Evet. Şekerle bunu bir karıştırsın bu. Ondan sonra görüşürüz. O kadar güzel kabardı ki şöyle postur postur. Hadi annem koyuyor musun? Onu ekleyeceğiz.
Ondan önce çikolatayı ekleyeceğim anne.
Ama bunu yakar o.
Ama öyle gözüküyor. Öyle gösteriyorlar.
Azıcık soğusaydı anne. Azıcık soğusun o.
İyi tamam bekleyelim.
2 dakika soğusun. O 2 dakika soğuyana kadar ben bunu 2 dakika daha çırpayım. Şöyle biz çikolatasını ekledik.
Tarlamı ben şey mi bileceğim dedi.
Ağabeyim geldi, bir dava meselesi vardı, ondan konuşurken çikolatasını da ekledik. O arada unuttum çekmeyi arkadaşlar. Ununu da ekledik kakao ile birlikte.
Dilara bu şey yanmasın şimdi bize.
Şöyle. Yok içi o üç tepsi.
Biliyor
Tepsi ne oldu anne?
Aa, üstüme Yok o boş baba.
Ya şu tepsi yanmasın yavrum.
Şey boş o işi yapacağız onu şimdilik.
Bitti mi konuşma?
Yok. Çekiyor.
Vallahi bilmiyorum.
Sonra ne dediler? Başlayacaklar mı yok mu demiş.
Ben şimdi Hamdi'yi arayacağım
Yok mu dedi Mehmet, yoksa başladı.
Vallahi abi ben bilmiyorum dedi. Ben bir şey karışmıyorum. Benim babamlar bilir, amcamlar bilir dedi.
Ha.
Yalnız bize kağıt geldi dedi. Bana da geldi oğlum dedim ben de yani. Yok dedi, onlara 1/3 düşmüş de bize niye yani 1/3 Mehmet Ali'nin oğullarına ayrı ayrı 2 nokta küsür 2 nokta küsür düştü diye.
Ama o onlardan.
Ya şimdi Hamdi arayacağım ya. Şimdi lahmacun geliyor hadi.
Tamam, ben şunu bir halleden bir şunu. Onlar çünkü onlar babadan bir olduğu için onlar öyle düşüyor.
Şu an brownie'mizin keki hazır.
Kekleri hazırladı kekini. Sonra üstüne de süsleyeceğiz. Yağlı kağıt dolapta kızım, oradan al. Elin yanmasın, şeyden elin yakma.
Yağlı kağıt nerede?
Dolapta. 2 dakika bekle bulayım. Evet. Brownie'mizi de koyuyoruz içine. Maksimum kaç dakika kızım olacak?
Eğer içi biraz ıslak kalsın isteniyorsa 20 dakika. Yok, kuru olsun derlerse 25-30 dakika. Ama ben 20 dakika tutacağım.
Tamam. Şöyle göstereyim ki. Ters durdun ya, o yüzden ben tam gösteremiyorum o yüzden.
Yani şimdi yayayım. Sonra açarız tekrardan yayayım.
Hı. Şöyle yay bakalım hadi. Eti beti silkele, o yayılır kendisi zaten kızım. Sen yaymana bile gerek kalmaz. Hı.
Enişte selam.
Hı.
Müsait misin?
Onu böyle mi koy? Şimdi koyuyorsun?
Ya bu Hasan'ın oğlu aradı beni şey Kırkız'ın Hasan şey Mehmet aradı da öğlenden.
Hı hı.
Abi ne diyeceğim, ne yapayım, ben de iyiyim canım. Bir işlem vardı. Ya abi kağıtlar geldi falan dedi. Onların avukatı Hasan aramış. Hasan aramış. Ya bu Ramazan demiş yani mahkemeyi bitirdi ama demiş. 1/3 Hamdi, 1/3 kendisinin, 1/3 de bize demiş. Yani şey, yani Hasanlara 1/3 onlar olduğu için onlar 3 kardeş birleşecekler ya tarlayı.
Kenarına koy. Bir şey olmaz, kenarına koy.
Tamam. Bana da tarla 1/3 düştüyse ben de örnek veriyorum 3 erkek 3 kız değil mi enişte bize?
Sıkıştıralım kenarları.
Örneğin veriyorum. Hamdi de yani kendi kardeşler var, onu öyle düşüyor.
Biraz dış.
Yok neymiş bu kafasına göre iş yapmasıymış ama ben böyle mahkemeyi bitirmiş de.
Neyse oldu.
Şöyle fırına gidiyor. Fırından sonra görüşürüz. Şöyle bizim brownie pişti de şeyler çileklerimiz içine kaçmış kabarınca. <laughs> Üstüne de şöyle pudra şekeri ekliyoruz. Brownie'mizin. Bizimkisi başladı yine. İçine koy, içine koy. Hı.
Alamadım.
Evet. Güzel olmuş. Çileklerimiz içinde pişmiş. <laughs> Neyse öyle olsun da. Sonra mı olsaydık acaba? Şu dilimi de al. Şu dilimi de al. Şu dilimi de al güzel. Hı. Dilim daha güzel çıktı bak. Gördün mü? İçini akışkanlı da belli bak. Ne oldu güzel. Çikolata belli oluyor içinde. Hı. Güzel oldu. Eline sağlık. Kızımın eline sağlık. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup beni desteklemeyi, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar.